Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çiğ köfte yapacağım. iki bardak bulgur. Bir döktüm, bir de bu iki. Arkadaşlar bir tane soğan, sarımsak, iki tane domates, bir yarım kaşık da çay kaşığıyla karabiber. Bunları da içine dökelim. Arkadaşlar bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı biber salçası. Bunları da kattık. Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar buz attım içine iki üç parça. Çevirelim. Arkadaşlar bir çay bardağı zeytinyağı. Bir parmak aşağı çay bardağından nar ekşisi. Dolu dolu iki yemek kaşığı isot. Yağladım. İki kaşık. Arkadaşlar afiyet olsun, çok güzel oldu. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkesten Allah razı olsun.